Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Facebook'ta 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 nasıl dedim ya? Facebook'ta e, durum beğenisi, fotoğraf beğenisi, beğenisini göstereceğim. E, arkadaşlar hemen şu yorumu kaldırayım ben. E, sizin zamanınızı alıyorum ama biraz neyse. Arkadaşlar burada yeni sekme açıyoruz. Açtıktan sonra buraya w w w w w w w w w as tas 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 buraya likelo nokta com buraya giriyoruz. Bakın burada yaptığınız yorumları görebilirsiniz. Şimdi profilimize tıklıyoruz arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz kısmına geliyoruz. Buraya iyi sabahlar saat saat sıfır dört yirmi iki. Bir de gülücük atalım. Evet. Evet, şöyle gördüğünüz gibi de saat dört yirmi iki gerçekten. Ee, şimdi paylaşalım. Ya gerçekten diyorum, sanki yan sanayisi var ya. Neyse, paylaş. Paylaştım. Şimdi iyi sabahlar saat sıfır dört yirmi iki gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu yetmiş falan yapacağım. Buraya fit diyoruz. İyi sabahlar saat falan filan. Gördüğünüz gibi şu yorumumuz burada da çıkmış bulunmakta. Buraya submit diyoruz. Ve gördüğünüz gibi ee, şimdi bizi buradan atacak. Ee, face adresimizden atacak. Profile basıyoruz o yüzden. Gördüğünüz gibi attı. Biz tekrar gireceğiz. Çok garip bir mesela, ben de farkındayım ama hani yapacak bir şey olmadığı için. Evet, girdik. Hemen bir tane bildirimimiz var. Sadece bir tane. Ona tıklıyoruz ve bakıyoruz kaç olmuş. on altı on altı işte on sekiz işte falan filan. Bu böyle yetmişe kadar gidecek. İşte video uzun sürmesin diye. Neyse, size ispatlamak için sürsün anasını satayım, bana ne. Hayatınızdan gitsin. Ama diyorsunuz o ben hemen videoyu kapatayım, ben de yapayım. Tabi buyurun yapabilirsiniz. İsteyen beni de dinleyebilir.
Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Ee, bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar bu arada lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim videolarımı takip edin. Ben size full beğeni hilesi bulacağım. Full yorum yapın. Ben size istediklerim bütün hilesini bulacağım anasını satayım, tamam mı? Yeter ki like verin. Bir şeyler yapın. Tamam mı? Hadi görüşürüz. İşte o kadar. Ben de bilmiyorum. Ayağıma saçmaladım ha. Hadi arkadaşlar selametle. Saat sıfır dört yirmi dört. Hadi bye.